Evet çocuklar, bugün balon atmaca oynuyoruz. Balonlarımızı buraya atacağız. Bakalım kaç tane balon atılacak, kaç tanesi atılmayacak. Şimdi ilk olarak kırmızı bir balon aldım elime. Bakalım bunu atabilecek miyim? Bir, iki, üç. Oo, atamadım. Tamam, bir tane de yeşil balon alıyorum elime. Bakalım onu atabilecek miyim? Bir, iki, üç. Onu attım. Oley! Evet. Bir tane attım. Bir tane de atamadım. Atamadıklarımı şuraya koyalım. Atabildiklerimi de buraya koyalım. Bakalım oyunu yenebilecek miyim? Bir tane de turuncu bir balon var elimde. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Onu da atamadım. Tamam. Üzülmek yok. Yenilmek de var, yenmek de var her oyunda. Bir tane de açık turuncu bir balonum var. Onu atıyorum. Hadi bakalım. Attım. Woohoo! Evet, onu da buraya koyuyorum. Bir tane de gri bir balonum var. Onu da atabilecek miyim, atamayacak mıyım? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Aa, atamadım. Onu da buraya koyalım. Atamadıklarımı ayırıyorum. Bir tane pembe küçük bir balonum var. Bu kolay gözüküyor. Bakalım bunu atabilecek miyim? Bir, iki, üç. Evet, evet, yendim. Evet, şu an üç tane attığım balonlar var. üç tane de atamadıklarım var. Bakalım nasıl ilerleyeceğim. Bir tane gri bir balonum var. Bir, iki, üç. Evet, bunu da attım. Bunu da buraya ayırıyorum. Bir tane mavi bir balonum var. Bir, iki, üç. Ya atamadım. Tamam, olsun. Bunu da buraya ayıralım. Dört tane atabildiklerim var. Dört tane atamadıklarım var şu ana kadar. Bunlar atabildiklerim. Bunlar atamadıklarım. Şimdi sıra koyu yeşil bir balona geldi. Bakalım bunu atabilecek miyim? Bir, iki, üç. Evet, bunu da atamadım. Görüldüğü üzere. Gözüktüğü kadar kolay değilmiş. Sonuçta atmaya çalıştığımız alan küçük bir alan. Bakalım. Şimdi pembe bir balonum var. Bakalım bunu atabilecek miyim? Bir, iki, üç. Seni de atamadım. Olmadı. Tamam, buraya koyalım. Bir tane de sarı bir balonum var. Bakalım atabilecek miyim? Hop, bir, iki, üç. Attım. Uhu. Bunu da buraya koyuyorum. Şu an bir, iki, üç, dört, beş tane atabildiğim balon var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane atamadığım balon var. Şu an eksideyim. Bakalım ne olacak? Mavi bir balon buldum. Bakalım bunu atabilecek miyim? bir, iki, üç.
Evet. Atamadım. Sen yalnız buraya gidiyorsun. Orada kalamazsın. Evet. Bir tane de mor bir balon buldum. Bakalım bunu atabilecek miyim? Bir, iki, hop, üç. Evet, attım. Woohoo. Bunu buraya koydum. Şimdi bir tane daha pembe bir balonum var. Bakalım atabilecek miyim? Bir, iki, üç. Seni de attım. Oley. Sen de buraya. Şimdi sarı bir balon. Bir, iki, üç. Aa, olmadı. Tamam olsun. Moral bozmak yok. Şimdi bir tane daha pembe bir balonum var. Bakalım seni atabilecek miyim? Bir, iki, üç. Evet, evet. Huu, attım. Sıra geldi turuncu balona. Bakalım seni atabilecek miyim? Küçük ya, kolay duruyor. Bir de buna yüz çizmiştik. Dil çıkaran bir çocuk var üzerinde. Hadi bakalım uğurlu gel. Bir, iki, üç. Seni attım. Uhu. Toplam iki tane balonum kaldı. Bakalım ne olacak? Sarı bir balonum var. Bir, iki, üç. Hayır, atamadım. Şu an kaç tane atamadığım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane atamadığım balon var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de atabildiğim var. Şu an her şey buna bağlı. Bunu atabilirsem yeneceğim. Atamazsam yenileceğim. Her şey bunun elinde. Bakalım ne yapacağım. Bir. Çok heyecanlıyım. İki. Evet çocuklar, şans dileyin bana. Üç. Hadi bakalım. Yendim. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane atabildiğim balonum var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de atamadığım balonum var. Şu an bir tane farkla yendim oyunu. Kazandım. Çok mutluyum çocuklar. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.